Anne, anne hemen gidelim. Ne olur anneciğim, hemen gidelim. Ne oldu kızım? Ne bu telaş? Ne oluyor? Arkandan kova. Ne var? Ne oldu? Neden ağlıyorsun sen? Anne, anne tir tir titriyor. Ne olur anneciğim hemen eve gidelim. Hasta mı oldun? Hayır, hasta olsam böyle bağırmazdım herhalde. Anne ne olur eve gidelim. Çok korkuyorum. Ne oldu bebeğim? Anne evde anlatacağım. Ne olur hemen gazla. Ne olur ne olur. Tamam gidiyoruz tatlım. Yeter ki sen iste. Tamam hadi gidelim. Tamam kızım. Gelmemiz az kaldı. Geldik mi geldik mi? <laughs> İnşallah bizi takip etmiyordur. O kim kızım? Ne oldu? Anlat artık. Seni... Sana biri kötülük mü yapmak istiyor? Ne oluyor? Neden arkana bakıyorsun? Kimse bizi takip etmiyor. Hayal mi görüyorsun? Arkamızda araba falan yok. Anne, beyaz bir araba görürsen lütfen bana söyle. Dacia. Dacia Duster. Yani görürsen söyle lütfen. Plakasını alalım, polise verelim. Yeter artık. Öf. Anlatır mısın? Hırsızlık mı yaptı? Ben sana ilk gün okulda para vermeyi unutmuşum zaten. Para vermeyi neyin çalacak kızım? Anne evde anlatacağım. Ne olur hızlı gider misin? Eve geldik zaten bak. Hemen aşağı iniyorsun. Hemen odana çıkıyorsun. Elini yüzünü yıka bir güzel. Ondan sonra hemen bana anlatıyorsun her şeyi. Tamam. <laughs> Yeter ki gidelim. Ya yavaş. <laughs> Kızım. Kızım. Cansu neden böyle yapıyorsun? Anne ne olur. Anne ne olur beni rahatsız etme. Rahat bırakın beni. Ne oldu kızım? Yine mi psikolojinin sorunları? Yine mi psikolojin bozuldu senin? Korku filmleri mi izledin yine? Yoksa o cinayet şeylerini mi? Anne. Bugün okula gittim. Evet kızım. Okula gittiğimde... <laughs> Okula gittiğimde... Okula gittiğinde evet ne oldu? Okula gittiğimde yeni bir öğretmen vardı. Tamam daha işte ne kadar güzel. Çok gizemli. Nasıl gizemli? Normal bir insan gibi gözüküyor ama ya şey o beş yaşındayken ailesi trafik kazasında ölmüş, her şeyi, komşuları bile yaşamıyormuş. Ama bazı deprem, bazı trafik kazasından, bazı cinayetten olmuş. Ondan sonra psikoloji bozulmuş. O trafik kazasından kurtulmuş çünkü onu bağrına basmışlar, hep sarılmışlar ve kurtarmışlar. Ama Psikoloji sorunları varmış. Psikolojikmiş, hastaymış, deli gibi yani. <laughs> Size iyi davranmaya çalışacağım ama eğer benim çok kötü yaparsanız, sinirlerimi bozarsanız çok fena olur dedi bana. Ben çok korktum anne. <laughs> O kadını okuldan attır, imza toplattır. <laughs> Başımıza bela olacak. Sana gerçekten böyle mi dedi? Evet. Seni ilk günden korkutmak için böyle bir eşek şakası yapmıştır. Eşek şakası değildi anne, şaka değildi. Yemin ederim öyleydi. Kollarında jilet kesikleri vardı. Çok kötüydü. Ayağında da. Aa, aklıma geldikçe çok kötü oluyorum. O öğretmenle görüşeceğim. Anne sakın sana kötü kötü şeyler yapabilir. Yapamaz kızım. Sana da yapamaz. Ben senin yanındayım, tamam mı? Ben olduğum sürece sana hiç kimse yapamaz. Hı. Babam da öyle derdi. Ama bak babam öldü gitti anne. <laughs> Ve beni en zayıf noktamdan vurdu. Ben ölsem bu kadar üzülmezdin demek. Hı? Cansu sen çok kötü bir kız olmaya başlıyorsun artık. Biliyorum canın yanıyor anneciğim ama neden böyle yapıyorsun? Kimse beni anlamıyor. Benim de öyle bir psikolojik sorunum var anne biliyorsan. Korku filmleri izlemekten ben de psikolojik oldum. Ve sen bunu biliyorsun. Ben iki sene tedavi gördüm. sekiz yaşımdan beri. Şu an on birim. on yaşıma kadar hep tedavi gördüm. Ne kadar kötü bir şey sen biliyor musun? Yaşadın mı bunu? <laughs> O öğretmen de benim gibi olsa ben de hep böyle her tarafı kırıp döküyordum. O da bize kötü kötü şeyler yapacak. Başka bir okula al beni ya da onunla görüşme. Ne bileyim görüş ya da bir şey de. <laughs> Kafam allak bullak. Ben mutfağa gidiyorum. <laughs> Aman tanrım. Çok korkmuş. Ne yapalım? Artık öğretmenle görüşeceğim. Sabahtan beri yatağı toplayamadım ya. Geç bakalım oraya. Ay. Ay. Kızım. Efendim. Yarın öğretmeni yemeğe davet edeceğim. Ne? Hem tanışmış oluruz işte. Bir şey olmaz. Ay benim telefonum çalıyor galiba. Bir saniye kızım.
Ay. Aa, olamaz. Onu da anne kim arıyor? Ahmet arıyor. O kim? Benim eski sevgilim de. Ne? Evet ama aramızda hiçbir şey yaşanmadı. Ben açmak istemiyorum. Tamam anne. Başımızda kaç tane bela var bizim ya. Of ya. Başımızda bela yok. Nereden çıkarıyorsun ya? Var işte, var var. Sen öyle sen küçük hanım. Ben seni her şeyden koruyacağım, tamam mı? Canım kızım benim. Hatta onu hemen bugün çağırmak istiyorum. Anne yine mi seni Ahmet arıyor? Evet. Neyse kızım. Hadi bakalım yarın onu çağıracağız. Tamam anneciğim.